E, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motorcuların ülkemizde yaşadığı kazaları, kavgaları derleyen videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Oğlum çok güzel söyledim lan. Oha. Biraz önce ben bu videoyu bir kere daha çekmiştim arkadaşlar ama ekran videosu kayda girmemiş. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Neyse, bugünkü kazaları izleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Öküz sürücüler motorculara karşı adlı videodan. Bak ben tam ekranı alınca video kapanıyor. Niye öyle? Evet, şu an tam ekrandayım, video kayıtta. Ah, bu benim videom. Şu an şey galiba, aynen. İleri alalım. Sentube arkadaşlar, hemen onu da söyleyeyim. Sentube kanalının derlemeleri bunlar. Gerçekten çok güzel derlemeler var. İki tane benim de içimde olduğum bir video var. Onların ikisini izleyeceğiz zaten şu an bu videomuzda. Gayet güzel derlemeler yapıyor. İznimizi aldık. Başlayalım hemen. Selim Bin Arar. Selektör yapıyor. Neden? Selektör mü yapıyor, sinyal mi o? Yok, sinyalmiş, pardon, selektör yapmıyormuş. Adamın sinyali yanıyor ama nereye dönecek ki o? Motor geçmesin diye yapıyor. Reis sakin ol, tamam. Ne yapıyorsun sen ya? Harbi hareketlere bak ya. Ne diyor? Ne işaret? Ne işareti? <laughs> Aynı cümle. Hani iki kere ne işaret ediyorsun dedi ya adam. Üçüncüsünde adam uğraşmamış artık, aynı cümle yazmış. Kameraya gösteriyor. O çok önemli bir hareket. Alfa motovlog. Bu adam çok gergin ya. Oo. Abi bak, tam dedim ki bu adam çok gergin dedim, adam önüne atladı. Abi ne yapıyorsun sen ya?
Uyuyor mu? Uyuyor mu? Abicim kırmızı yandı, görmedin mi sen?
Uyumak değil, önümde ani fren yaptı. Reis geçmiş olsun, ne diyeyim? Abi ne ani freni ya? Sen ışıklara gelmişsin. Senin artık yavaşlaman gerekiyor. Hem zaten önünde bir araba var. Takip mesafen önemli. O araba yavaşladıysa senin de yavaşlaman gerekiyor. Abi üç tane şey ya. Sen aşmışsın. Hala diyorsun ki önümde ani fren yaptı. Işığa yetişiyordum. Ha, geçecek.
Kırmızı yandığı için fren yaptı adam.
Adam eliyle kapatıyor. <laughs>
Tamam da bizi biçtikten sonra bir anlamı yok ya.
Haklı oğlum. Adamı ezdikten sonra ne anlamı kaldı ki? Lan ne yapıyorsun lan? Reis ne yapıyorsun, dikkat ya.
Siz beni görmüyor musun kardeşim? O aynana bakmıyor musun? Nasıl bak?
Aa arkadaşlar benim şu an aklıma geldi ama ben şimdi buradan mikrofondan kayıt alıyorum. Bilgisayardan da ses dışarı çıkıyor. Büyük ihtimalle iki taraftan da ses geliyor. Büyük bir ses bozukluğu olabilir. O yüzden ben hemen aklıma gelmişken şu bilgisayardaki sesi hop kulaklığa aktarayım.
Baktın görmedin.
Heh, tamam.
Bir de o tarafa sıkıştırıyorsun beni iyice.
Ne diyor? Kör nokta mı? Bir dakika. Kör nokta olma ihtimali yok. Hemen neden olduğunu söyleyeyim. Sherlock Holmes gibi konuşacağım şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Adam nerede motorcu? Şeridinde. Şu an görüyorsunuz. Adam, diğer adam nerede? Orta şeritte. Şu sağ şerit ne? Orası emniyet şeridi. Şimdi izleyin. Bakın. Bak. Adam motorcunun şeridine girdi. Motorcu emniyet şeridine kaçtı. Adam hala motorcunun şeridine girmiş bulunmakta. Ve adam tam emniyet şeridine girecekken kaçtı. Şimdi kör nokta olduğunda ne yapar adam en fazla yapacağı şey? Motorcunun şeridine girmek. Ama emniyet şeridine de girdiğinde bu adamın amacının ne olduğunu ben anlayamıyorum. Ve kaçıyor ondan sonra.
Beni görmüyor musun kardeşim? O aynana bakmıyor musun? Nasıl baktın görmedin?
Baktım görmedim.
Bir de o tarafa sıkıştırıyorsun beni iyice. Hadi tamam, hadi git, hadi git.
Oğlum adamlar üç kişi he. Reis bulaşılmaz ki. Vallahi bulaşılmaz. Ne attı lan o? Bir şey attı. Usta pardon.
Kamera kamera.
Kamera kamera. <laughs>
Çektim seni. Sadece atarken bir bak.
Keşke hiç atmasın. Çöp atmış herhalde. Adamın önünden geçiyor. Bak atladı önüne. Yine bir kör nokta sıkıntısı. O o ne yapıyorsun reis? Adam sağına soluna hiç bakmadan atlıyor ya. Bu da kör nokta arkadaşlar.
Oğlum aynaya bak lan, öldüreceğim beni.
Yalnız <laughs> fark ettiniz mi? Adam kusura bakma demeye gelmeye bile adamı sıkıştırarak geliyor. Ha yine bir kör nokta arkadaşlar. Bu kör nokta ne olacak ya? Şu aynaları bir büyütsünler artık. İnsan lan göremiyor.
Aklına ne kadar uzun süre tutabilirseniz.
Çift silindir. Abi adam videosunu başlatmış. Derdini anlatırken bir tane neyse bir şey demiyorum.
Bakmıyor musun lan önüne? Bakmıyor musun?
Geldi önüne atladı. Videoyu mahvetti şimdi.
Aynan yok mu hayvan herif? Çarpıyordum ulan, ölüyordum, manyak mısın?
Niye?
Ölüyordum diyorum, niye bağırıyorsun diyorum. Senin ağzını bunu kırarım ha. Yürü git işine.
<laughs> Çok tatlı söylemedi bana.
Aptal, aynan yok mu?
Senin ağzını burnunu kırarım ha.
Sinyalin yok mu? Kırdırttırma bana şimdi camlarını.
Harbi ya. Adam bile diyor ki niye bağırıyor? Ya ne yapsın adam? Kim bilir nasıl korkmuştur o. Birazcık kalite kötü ama gördüğümüz kadar artık.
Adamdan kaçtı. <gasps> Of of o o. Oğlum çok iyisin be. Helal olsun lan sana. Abi. Adam vallahi iyi kurtardı. Ne diyor? Arkama bakıyorum, kimsenin olmadığına emin olmak için ara gaz veriyorum. Arka dişimden bir ses geliyor diyor. Ha, arkadan birinin gel... Ha, arka... <laughs> Abi bir an anlamadım da. Arkasına bakıyormuş kimse var mı diye. Ses geliyor herhalde. Emin olmak için ara gaz veriyor. Kendi motorundan bir sıkıntı mı var diye. Dişliden falan mı geliyor diye. Bakalım ne oluyor. Kesin araba falan sıkıştıracak şimdi. Abi ne yapıyorsun ya? Git. Abi bu kim ya? Burası Karabük mü? Oğlum bu videonun kalitesi niye bu kadar kötü lan? Kaçıncı ekran görüntüsü oğlum? <laughs> Bu videonun kalitesi niye böyle? Benzin suyla mı? Ah! Yazık oldu çocuğa ya. <laughs> Bakın şimdi cahil yorumlara gelelim. Ya sen nasıl motor kullanıyorsun? Kornaya basacağına frene bassaydın oradan dururdun. Boş boşuna kaza yapmışsın. Hadi frene basamadın. Bari gaza verip oradan kaçsaydın kurtulurdun. Kendine video çıksın diye adama çarptın. Arabaya da yazık, motoruna da yazık. Senin motor kullanmana da, ben senin altındaki motoru da. Ben şu an bu yorumları sallamıyorum he. Harbi böyle yorumlar var. Ciddiyim. Adam düşünmüyor abi. Düşünmüyor, düşün. Bak tamam. Benim de acemiliğime gelmiş olabilir. Ben buna laf etmiyorum. Belki acemilikten dolayı duramamış olabilirim. Oradan kaçamamış olabilirim. Ben buna bir şey demiyorum. Eyvallah. Ama ama bir kaza yaşanmış. Ben ne kadar acemi de olsam, usta da olsam, olmasam da bir kaza yaşanmış. Ve sen benim altındaki motora, motor kullanmama ya da ne bileyim bunları da geçtim. Hadi motoruma da sövdün. Motor kullanmama da sövdün. Ya gelip de şunu demen en büyük saygısızlık ya. Abi adam diyor ki kendine video çıksın diye kaza yaptın. Lan ben iki ay, bak iki ay, iki ay motorsuz kaldım. Yani bir altı binlik izlenme için değer mi? Yani şimdi para kazansak eyvallah değer. <laughs> Şuraya atlayalım. Yine çift silindir. Reis sen ne yaşıyorsun ya? Bayağı olay yaşıyor ha. Kenara geçsene. Niye geçsin lan kenara? O... Duydun mu lafı? Duydunuz mu lafı? Oğlum araba mısın? Ne alaka abi? Ne alaka? Şimdi bu da motorlu araç. Bizimki de motorlu araç. O dört tekerle bizimki iki tekerle diye bizimkisi araç olmuyor diye bir şey yok. Yani motorcu sağ şeritten gider. Ar- Pardon masaya vurdum yanlış, onun için zıpladınız. Motorcu sağ şeritten gider, araba sol şeritten gider diye bir şey, böyle bir şey yok. Bu kuralı kim buldu? Ve bunu ilk kim söylediyse Allah ondan razı olsun, ne diyeyim? Çıkar kaskını çıkar.
Adam kavga arıyor. Vurdu. Ay. Oğlum hala vuruyor lan. Burayı sansürlerim ben de. Bak adam zaten kavga arıyordu. Çift Sinir Reis. Seviyorum, izliyorum da hatta seni. Saygı çerçevesinde yorum yapacağım. Adam zaten kavga arıyordu, olay arıyordu. Bir de sen ona vurunca, bir de tam da vuramayınca ona böyle geçireceksin ağzının ortasına bir tane. O da adam olacak. Tam ona vuramadığın için, o da zaten kavga aradığı için vurdun diyor, bahane üretiyor, tekmeyi vuruyor. Reis geçmiş olsun. Tam vurman lazım. Onu hak ediyor ya. Çakacaksın bir de. Ya da hiç çakmayacaksın. Oğlum hala kavga ediyorlar ya. Beyaz arabaya dikkat. Aynasızlar abi. Hani polisler aynasızlar diyorlar ya, aslında yalan ya. Araçlar aynasızlar. Bu sefer de arkadaşlar motorcuları neden seviyoruz? Hep kavga olay diye izlemeyeceğiz. Şimdi motorcuların iyi yönünden bakacağız. Böyle nasıl şaşırıyor.
Ver. Yap.
Benim de var böyle videom he. TikTok'ta bayağı izlendi.
Tamam tamam yeter.
YouTube'da izlenmedi o kadar da TikTok'ta izlendi.
Çok bağırtma.
Böyle çocuğa yaptırmıştım.
Tamam tamam bitti daha bitti.
Bırakmıyor çocuk.
Bu kamera. Benzin bitti. Sen de yap, sen de yap. Bu da yapsın.
<laughs> Adam bir şey de diyemiyor. Yapmayın artık diyemiyor.
Hadi yap.
Oğlum hala yapıyorlar lan.
Hayır.
<laughs> Hala.
Işık yandı, ışık yandı. Bırak hadi.
<laughs> Adamlar, çocuklar bırakmıyordu.
Oğlum elli kere yaptı ya.
Harbi elli kere yaptılar. Ne oldu lan? Bir şey mi düştü? Otobüse durdurdu. Ne o, kimlik mi? He, kimlik gibi bir şey. Ha, öndeki motorcudan düştü büyük ihtimalle.
Bre geri zekalı.
Arkadaşlarmış lan.
Bulamazdın oğlum.
Selim Binarar.
Ananı satayım, motor yerde. Dur lan, şu çocuğa yardım edeyim.
Motor mu yerde?
Ananı sik.
Oğlum bu havada da motor sürmezsiniz. Diyen ben.
Kız mı lan bu?
<laughs> Duydunuz mu? <laughs> Kız mı lan bu ne?
İyi misin?
<laughs>
Birisi mi çarptı, sen mi vurdun? Dur ya, tutayım ben. Bismillah.
Oğlum havaya baksanıza. Bertan Kayar. Kaza olmuş. Ha, videonun başındaki şey. Arabanın altından adam çıkarıyorlar galiba. O oradan geri mi döndüler lan?
Gelin gençler.
Hey çocuklar.
Tamam kaldırın o zaman, kaldırın. Hadi gelin kaldırın arkadaşlar.
Oğlum çok tehlikeli bir şey değil mi lan bu?
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bir saniye.
Hadi.
Bak gelsin adam.
Hadi acele etme, acele etme.
Gelin gelin. Hadi çocuklar.
Kaldıralım abi, kaldıralım.
Geç geç geç.
Kaldıralım, tamam mı abi?
Ha adamda bir şey ama çok tehlikeli bir şey bu ya.
Bırak. Var mı başka? Başka var mı adam? Yok yok. Ha, tamam. Geçmiş olsun hadi.
İyi geçmiş olsun ne adama bir şey ama bu çok tehlikeli bir şey değil mi? Adam altında olduğu için şimdi kımıldattığında ya adamın sıkışma falan olursa yani cidden çok riskli bir şey bu ya.
Hadi geç.
İş. Krallar be.
Derneği'nden geliyoruz kardeşim. Amca kolonya ister misin?
Oo çok güzel içerik ha.
Rica ederim, iyi günler.
Abi. Burada Enes Arda'ya sesleniyorum.
Kırmızıya dur, kırmızı. Dur.
Kanka bunu yapalım. Oğlum çok iyi lan.
Abi şöyle buyur, kolonya verelim.
<laughs>
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Oğlum bu yapılır ha. Harbi yapılır bu. Aa benim mikrofon hep suratımı kapattı değil mi arkadaşlar? Kusura bakmayın. Bu nur yüzlü suratımı göremediniz. Kusura bakmayın. Evet. Videonun sonuna geldik. Ey. Şu an kendime bakıyorum ben. Evet arkadaşlar, bu arada dokuz yüz kırk aboneyiz. bin abonelik bir video yapmak istiyorum. Çok az bir rakam evet ama bu benim için gerçekten çok büyük bir hedef. İnşallah belki de bu video yayınladığımda kim bilir. Büyük ihtimalle bu haftaya da haftaya ben bu videoyu yayınlayacağım. Bir de böyle masa başı video bir kere daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Yasak var. Dışarı çıkamıyoruz. Bu yüzden e, bu şekilde bir video yapmayı düşünüyorum. yirmi like gelirse <laughs> videonun devamı gelecek falan diyormuşum. Şaka yapıyorum. Böyle bir böyle bir aşağılığa düşmeyeceğim. O kadar da değil yani. Tamam abonemiz falan az ama o kadar da değil yani. yirmi abone ne? bin like gelir değil mi? Geldi bak şu an geldi. Evet arkadaşlar ben sıcakladım, terledim yani video çekeceğim diye şu uzun kollu şeyi giydim ya. Siz düşünün artık ne, ne tür emeklere giriyoruz. Şu camı açın bari ya. Bir hava gelsin, serinlesin. Arkamızda da İstanbul şeyi var falan. Neyse kapatalım. Millete rezil olmayalım. Üst kattan falan sesimizi duyarlar yani. Ayıp olur. Evet arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Ben izlerken sinir oldum. Yani eğlenmedim, sinir oldum yani. Hiç eğlenecek bir şey yok burada. Sinir oldum yani. Nesine eğleneyim ben bu? Gerçekten motorcu olmak zor bir şey. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben video çekerken eğlendim, hadi hadi eğlendim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye. Abi hava da sıcak ya. Hava da sıcak olunca insan bir terliyor yani. Sıcaklıyor. E ne yapalım, kalkalım bari.
Bye bye.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.